Altın para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten gram altın yatırımcılarına kritik uyarılar geldi. İnternet üzerinden sahte altın satışlarına vurgu yapan Memiş, tüketicilerimizin çok dikkat etmesi lazım. Mesela gram altın 4920 lira seviyesinde. İnternette 4000 gibi bir rakam görürlerse orayı terk etsinler dedi. Sahte altın satışların arttığını belirten Memiş, genelde düşük ayarlı birebir taklit ürünleri internette çok satıyorlar. O yüzden vatandaşlarımızın internetten alışveriş yaparken oldukça dikkat etmesi lazım ifadelerini kullandı. Dolandırıcıların internet üzerinden sahte altın pazarlamaya çalıştığını söyleyen İslam Memiş, altının mümkün mertebe kuyumculardan alınması gerektiğini vurguladı. Kalpazanların internete gerçek altın fotoğrafları koyduklarını aktaran İslam Memiş'in açıklamalarında şu ifadeler öne çıktı. Genelde düşük ayarlı birebir taklit ürünleri internette çok satıyorlar. O yüzden vatandaşlarımızın internetten alışveriş yaparken oldukça dikkat etmesi lazım. Siz geldikten sonra ya da bozdurmaya geldiğiniz zaman anlıyorsunuz ama iş işten geçmiş oluyor. Bunu çarşı pazarda zaten 50 liraya satıyorlar. Art niyetli, kötü niyetli insanlar da akrabalarının, eşinin, dostunun yanına giderken böyle uyanıklıklar yapıyorlar. Çarşı pazarda bilerek ve isteyerek bunları satın alıyorlar. Ondan sonra sektörün itibarı zedeleniyor. Halbuki bunun çarşı pazarda satılmasının yasaklanması lazım. Tüketicilerimizin çok dikkat etmesi lazım. Mesela gram altın 4920 lira seviyesinde. İnternette 4000 gibi bir rakam görürlerse orayı terk etsinler. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altın yatırımcılarını internet üzerinden yapılan sahte altın satışlarına karşı dikkatli olmaları konusunda uyardı. Sahte altın satışların arttığını belirten Memiş, genelde düşük ayarlı birebir taklit ürünleri internette çok satıyorlar. O yüzden vatandaşlarımızın internetten alışveriş yaparken oldukça dikkat etmesi lazım ifadelerini kullandı. Dolandırıcıların internet üzerinden sahte altın pazarlamaya çalıştığını söyleyen İslam Memiş, altının mümkün mertebe kuyumculardan alınması gerektiğini vurguladı. Kalpazanların internete gerçek altın fotoğrafları koyduklarını aktaran İslam Memiş'in açıklamalarında şu ifadeler öne çıktı. Genelde düşük ayarlı birebir taklit ürünleri internette çok satıyorlar. O yüzden vatandaşlarımızın internetten alışveriş yaparken oldukça dikkat etmesi lazım. Siz geldikten sonra ya da bozdurmaya geldiğiniz zaman anlıyorsunuz ama iş işten geçmiş oluyor. Bunu çarşı pazarda zaten 50 liraya satıyorlar. Art niyetli, kötü niyetli insanlar da akrabalarının, eşinin, dostunun yanına giderken böyle uyanıklıklar yapıyorlar. Çarşı pazarda bilerek ve isteyerek bunları satın alıyorlar. Ondan sonra sektörün itibarı zedeleniyor. Halbuki bunun çarşı pazarda satılmasının yasaklanması lazım. Tüketicilerimizin çok dikkat etmesi lazım. Mesela gram altın 4920 lira seviyesinde. İnternette 4000 gibi bir rakam görürlerse orayı terk etsinler.
Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın fiyatlarıyla ilgili açıklamalarda bulunmaya devam ediyor. Uzman isimden son olarak gelen tahmin de büyük bir yankı uyandırdı. Son dönemde yatırımcıların en çok takip ettiği araçların başında gelen gram altın, 5000 Türk Lirası seviyesine yaklaşarak dikkatleri üzerine çekti. Zaman zaman kar satışları nedeniyle geri çekilmeler yaşansa da uzmanlar, yönün yukarı olduğuna dikkat çekiyor. Memiş, bu yıl 5000 Türk Lirası hedefimizi öngörmüştük. Gram altın bu seviyeye dayandı ve aşması da muhtemel. Yatırımcıların kısa vadeli düşüşlerde paniğe kapılmaması gerekiyor ifadelerini kullandı. Gram altının kısa vadede 4800 Türk Lirası seviyelerine kadar gerileyebileceğini söyleyen Memiş, bu sürecin yatırımcılar için fırsat olduğunun altını çizdi. Kar satışları sonrası görülecek düşüşler, altın sahipleri için endişe nedeni olmamalı. Bu dönemde elindekine sahip çıkan kazanır. Yeni alım yapmak isteyenler için de bu seviyeler alım fırsatı sunuyor. Orta ve uzun vadeli beklentilere de değinen Memiş, 2026 yılı için dikkat çeken bir tahminde bulundu. 2025 için koyduğumuz 5000 Türk Lirası hedefi gerçekleşti. Şimdi gözümüz 2026'da. Önce 6000 Türk Lirası, ardından 6350 Türk Lirası seviyeleri masada. Gram altın yatırımcısını yine üzmeyecek. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, TCMB, tarafından yapılan faiz indiriminin ardından altın fiyatlarında yaşanan hareketlilik üzerine yatırımcılara önemli uyarılarda bulundu. Memiş, altın piyasasındaki geleceğe dair tahminlerini ve kısa vadeli stratejilerini paylaştı. İslam Memiş, TCMB'nin 250 baz puanlık faiz indiriminin zaten piyasa tarafından beklenen bir adım olduğunu belirtti. Merkez Bankası'nın faiz kararının altın fiyatları üzerinde büyük bir şok etkisi yaratmadığını ifade eden Memiş, bundan sonraki süreçte kredi faiz oranları ve mevduat faizlerindeki gelişmelerin altın fiyatlarını daha fazla etkileyeceğini belirtti. Memiş, Orta Doğu'daki gerilimlerin altına olan talebi artırdığını vurgulayarak, altının güvenli liman olarak yatırımcılar için giderek daha önemli hale geldiğini söyledi. Ayrıca, son dönemdeki hızlı fiyat artışları sonrasında kısa vadeli kar realizasyonlarının olabileceğine dikkat çekti. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, son dönemde internette sahte altın satışlarının arttığına dikkat çekerek, özellikle gram altın alacak yatırımcılara önemli uyarılarda bulundu. Gram altının piyasada yaklaşık 4920 Türk Lirası civarında işlem gördüğünü hatırlatan Memiş, internette bu fiyatın çok altında, örneğin 4000 Türk Lirası gibi rakamlar görüyorsanız oradan hemen uzaklaşın diyerek vatandaşları dikkatli olmaya çağırdı. Sözlerine devam eden İslam Memiş, genelde düşük ayarlı, birebir taklit ürünler internette sıkça satılıyor. Vatandaşlarımızın bu tür ilanlara karşı çok dikkatli olması gerekiyor. Altın alırken mutlaka güvenilir kuyumcular tercih edilmeli. İnternette gerçek altın fotoğrafları kullanılıyor, ancak ürün sahte çıkıyor.
Bu da vatandaş mağduriyetine yol açıyor dedi. Ayrıca bazı kötü niyetli kişilerin pazarlarda düşük kaliteli ürünleri bilerek satın alıp çevresine hediye olarak verdiğini belirten Memiş, bu durumun hem dolandırıcılık riskini artırdığını hem de kuyumculuk sektörünün itibarını zedelediğini ifade etti. Memiş, sahte altın satışların engellenmesi için yetkililere de çağrıda bulunarak, çarşı pazarda bu tür ürünlerin satışının yasaklanması gerektiğini vurguladı. Son olarak yatırımcılara net bir uyarı yapan İslam Memiş, eğer internette gram altını piyasa fiyatının çok altında bir rakamla görüyorsanız, hiç düşünmeden o platformu terk edin. Bu tür tuzaklara düşmemek için altın alışverişini mutlaka güvenilir yerlerden yapın dedi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Türkiye'nin ekonomik ve sosyolojik açıdan kabuk değiştirdiğini belirterek yatırımcıları sosyal medyadaki söylentilere kapılmamaları konusunda uyardı. Piyasalarda panikle hareket edenlerin kaybedeceğini vurgulayan Memiş, gram altında 4900 TL'nin altına sarkmalarda 4850-4800 Türk Lirası seviyelerinin fırsat olarak değerlendirilebileceğini, borsada 10.000 puana kadar geri çekilmenin sürpriz olmadığını, Bitcoin'de ise 120.000 dolar seviyesinin kritik eşik olduğunu söyledi. Ayrıca Fed'in çarşamba günü açıklayacağı faiz kararının piyasalar açısından belirleyici olacağını kaydetti. YouTube kanalında pazartesiyi geç, çarşambaya bak başlığıyla uyarılarda ve tavsiyelerde bulunan İslam Memiş'in açıklamalarından dikkat çeken kısımlar şöyle. Türkiye bir kabuk değişim sürecindedir ve bu değişim süreci çok sancılı oluyor. Sosyolojik olarak, ekonomik olarak. Belki gördüğünüz her şey mantıksız gelebilir ama Türkiye bir kabuk değişimi sürecinde ve bundan sonraki süreçler biraz daha devlet aklıyla, biraz daha devlet modeliyle yapmaya devam edilecek. Devlet kudreti diye, devlet gücü diye bir şey var. Devlet, atı da iti de bilir. Devlet bir savaşa girmeden önce itini bağlar, sonra atını nallar. O yüzden bu süreç çok riskli, çok önemli bir süreç. Bir kabuk değiştirme süreci var. Bunları neden anlattım? Konuyu şuraya bağlayacağım. Yine sosyal medyada pazartesi günü davalar var. Şöyle olacakmış, böyle olacakmış diye yaygara yapıyorlar. Hiçbir şey olmayacak. Rahat olun. Evet, Türkiye ekonomik olarak bir krizin içinde, ekonomik olarak zor bir süreç var. Yüksek enflasyon gibi onlarca olumsuz maddeyi sıralayabiliriz. Ancak her kriz ekonomik olarak bir fırsattır. Siz bu bardağın dolu tarafına mı bakacaksınız? Bardağın boş tarafına mı bakacaksınız? Finansal piyasalarda her zaman fırsat kovacaksınız. Geçen hafta ne fırsatımız vardı? Borsada malum, sert düşüşler vardı. 10.650 puan seviyesinden %50 alım yapmıştık. Tekrar sert bir şekilde 10.350 puan seviyesine kadar geriledi. Yine sosyal medya hesabımdan %25'lik kısmımı damla damla değerlendiririm diye mesaj verdim. Ama diğer %25'lik kısmım bekler. Aşağıda ne kadar bir alanımız vardı? Geçen hafta izah ettim. 10.000 puan seviyesine kadar aşağıda alan var. Bizim için sürpriz olmayan düşüşler. Nereden geldik bu seviyelere? 11.350 puan seviyelerinden bu seviyelere geldik. Ve özellikle aşağıda alanı var.
Borsaya mesafeliyiz. Borsa için bekliyoruz diye defalarca bu uyarıyı size yaptım. O yüzden buyurun, fırsat işte. Kademeli toplayın, kademeli toplayın. İlk %50 su içtik. %25 damlaya damlaya oldu. %25'i de kenarda durmaya devam ediyor. O beklediğimiz seviyelere tekrar gerilese yine mesajını vereceğim ne yapacağımızı ve bunun bir fırsat olduğunu söylüyorum.